Hele daha süpürün, buna gerek yok.
Merhaba. Sadece abone dedim. Abone.
Al güzelce orayı.
Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. <laughs> Bu da Yunus abi, o da Yusuf abi, o da baba, o da anne, Yunus abi, ben ve babaanne. Hmm. Evet. Baba ben her videolara abone olmayı unutma diyor.
Kızım her videoda abone olmayı unutmayın. Sıkma aboneleri, gider bak.
Tamam.
Uçmadı. İyi yapamadın. Geçenki ne güzel uçuyordu lan.
Abi yaptım.
Abin güzel yapıyor.
Demek ki bozmuş.
Fena değil. Bu sefer iyi uçtu.
Ben yaptım onu.
Hmm.
Ama Yunus bozdu galiba. Ya her videoda deme şunu. Arkadaşlar burada Nescafe içiyor.
Evet, üçü bir arada.
Bakın ben gözükemiyorum.
Oradan Yunus su versen bana bir tane, indir şuraya, böbreklerine bir sulayayım.
Baba ben de öyle çekmeye çalışmış.
Televizyonu açayım mı size on biri? Uçak mı? Yaptın ya.
Onu abi
Olsun, sen sanki daha güzel yapıyor. Kağıtları yırtıp yırtıp durmayın oğlum. Ne alınacak sana? Kalem tıraşla kalem mi? Yarın gelirken alırım. Oh. Kızım yapma.
Kayboldum geldim. Kayboldum geldim. Kayboldum geldim. <laughs>
Ne yapıyorsun kızım sen?
Oyun oynuyorum.
Kiminle?
Videoyla.
Bakayım tırnaklarına.
Anam bu ne? Öbürküne bakayım.
Evet.
İyi. Bir iki gün daha kesmezsek Cadı Rabia diyecekler sana.
Gördün mü? Ay!
Sen de kes lan bir ara tırnaklarını ya da ben keseyim.
Önde benimkini kes.
Sen kesme.
Olur, ben kesmem hadi.
Önde benimkini.
Tamam.